Diyorlar ya B M W'ler sorunlu otomobiller. Ama ben de şunu savunuyorum. B M W bence düzgün kullanıldığı zaman Toyota kadar sorunsuz olabilecek bir otomobil.
Şimdi şöyle kardeşim, Toyota kullanıcısı genelde memur kesimi oluyor ama B M W kullanıcısı genç veya
Apache.
veya akabinde iş adamı kesimi oluyor. Arabanın sadece yağ yağ vitesi değiştirmiyor, arabaya bakımı olmaz. Periyodik bakım tablosu var bu arabaların. İnternette bulamıyorlarsa bizi arayıp öğrenebilirler. Adam demiş ki sana yüz yirmi binde bu egzoz haznesini değiştireceksin kardeşim. Veya seksen binde N on üçün arka süflajını değiştireceksin ki yolda kalmayasın. E sen bunu seksen binde değiştirmeyip zaten satacaksın. Bir de üstüne arabaya yazılım yaparsan, downpipe takarsan, yağ kaçaklı binersen e bu araba sarmayacak da Toyota mı saracak?
Değil mi?
Yani B M W'ye yüklenen baskının onda biri Toyota'ya yüklense Toyota da sarar.
Boynunda. Sen aşkı anlama bile, gül yansa ağlamaz belki. Ben akmayan gözyaşından seni severdim.